Merhaba arkadaşlar, yazın ilk Kısa Lafın Uzununa hoş geldiniz. Artık buradayız, mekan değişti. Bütün sezon boyunca burada olacağız. Transfer videolarında olsun, şu anki olduğu gibi gündemlerde de olsun. Ve bugün gündemimiz kamera arkasında abim de var. Aziz Yıldırım, Ali Koç olağanüstü başkan seçimiydi. Ve kazanan Ali Koç oldu. Üçüncü kez yaklaşık 16.000'e 10.000 oy olması lazım. 16.000 oy Ali Koç, 10.000 oy da Sayın Aziz Yıldırım. Sorularımız da var, abim de var.
Evet kardeşim. O zaman senin hazırladığın soruları sana yönelteyim. Sen de cevapla istiyorsan.
Aynen öyle.
Senin tarafın hangisiydi? Aziz Yıldırım mı, Ali Koç mu?
Arkadaşlar benim tarafım Aziz Yıldırım'dı. Abimle beraber Aziz Yıldırım'ın kazanmasını istiyorduk. Bunun sebebi ben şöyle söyleyeyim. Bundan ilk Ali Koç geldiğinde ben Ali Koç'u destekliyordum. Çünkü son 4 senedir izlediğimde iyi bir Fenerbahçe yoktu. Aziz Yıldırım'ın da eski zamanları abimin izlediği kadar bilmiyordum. O yüzden yenilik güzel olur dedik ve Ali Koç'u istemiştim ben ki oldu da zaten. Sonrasında işte biliyorsunuz yani 6 senede bir kupa, o da Ziraat Türkiye Kupası, diğer o şeytan kupayı saymıyorum. Ve Aziz Yıldırım'ın ilk bu haberler çıktığından beri gelmesini istedik. Maalesef gelmedi. Gelmeyeceğini de nerede anladık? Bu Vefa Küçüktü değil mi? O seçildiğinde zaten artık başkanın tekrar Ali Koç olacağını anladık. Benim tarafım Aziz Yıldırım'dan da ama.
Peki neden Aziz Yıldırım?
Neden Aziz Yıldırım? Çünkü arkadaşlar başkan kulübü temsil eder. Yani takımınızın başkanı nasılsa takımınız da o şekilde anons edilir, o şekilde yani gösterilir. Ali Koç'un başkanlığını beğenmiyorum. Aziz Yıldırım'ın da geri gelip tekrardan bir şeyleri düzeltebileceğini düşünüyordum ki bunu da zaten Jose Mourinho ile gösterdi bence. Çünkü ilk Jose Mourinho ismini söyleyen Aziz Yıldırım'dı. Transfer isimleri de söyledi ve söylediği isimler öyle Levent Mercan ya da diğer Anadolu topçuları gibi değil, Lukaku, Dybala gibi isimleri söyledi. Ya benim tarafım Aziz Yıldırım'dı. Aziz Yıldırım'ın da gelmesini istiyordum. Ya maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok ama kesinlikle vizyonu ve tecrübesinden dolayı. Eski zamana baktığımızda da son konuşmalarında daha sakin bir Aziz Yıldırım vardı. Ama bence başkan seçilse yine eski böyle hırslı, sinirli günleriyle Fenerbahçe'yi çok güzel bir duruma getirebilirdi. Sağlık olsun. Benim şeklim bu.
Peki Aziz Yıldırım'a haksızlık yapıldığını düşünüyor musun kongre üyeleri tarafından?
Kesinlikle yani ben öyle bir şeyiz ki zaten bu konuda. Yani 6 senede bir kupa alabilen bir başkan. Abimin de zaten videolarda dediği üzere her şeyde başarılı olamazsınız. Fenerbahçe başkanlığı istedi. Oldu. Başarılı olamadı Ali Koç. Zaten şimdi yeni seçildi. Yeni sezonlarda bakacağız. Başarılı olamadı. Haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Bence yani güme gittiğini söyleyebiliriz. Çünkü projeleri çok güzeldi. Stadı büyütme projesi vardı, transfer projesi vardı. Onun dışında Avrupa'ya kazanabilecek bir kadro kuracağım falan diyordu. Şampiyonluk sözü vermeyecekti. 3 senelik gelecekti ve ilk sezonda şampiyon yapamazsam tekrardan seçime gideriz gibi çok olağanüstü vaatleri vardı yani. Beni özellikle en çok etkileyen stadı büyütme projesi. İşte bu kale arkasındaki koltukları kaldırmak, atmosferi daha fazla yaymak gibi. Ya ben haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Tabii içerideki olayları bilemeyiz ama ya benim gözümde haksızlık yapıldı Aziz Başkan'a. En azından son bir kez daha gelip olmadı bir 3 sene daha başkanlığı yapıp yine efsane yerde bırakıp, zaten efsane başkan, daha da efsane yerde bırakıp ondan sonra kim başkanlığa geliyorsa gelebilirdi. Bence haksızlık yapıldı ama.
Peki yeni sezonda Ali Koç'tan ve yenilenen biliyorsun Mario Branco, Acun Ilıcalı ne kadar etkili olur ve Fenerbahçe Ali Koç döneminde bu seçildiği takdirde tekrar seçildi tabii ki. Sence yeni sezonda bizi neler bekliyor?
Ben şöyle söyleyeyim. Mario Branco özellikle bence çok etkili oldu yeniden seçilmesinde. Çünkü geçen sezon bütün transferleri neredeyse Mario Branco yaptı. Hatta Dušan Tadić'i bile istememişti ilk başta Ali Koç. İşte Mario Branco demiş anlattığına göre hani biz bir futbolcu almıyoruz, bir karakter alıyoruz diye ki bu sezonda zaten 16 gol 16 asist. Muhteşem bir performans yaşına rağmen fiziği bir de bütün maçlarda oynaması olağanüstü. Bütün eksik var mıydı transferde? Bence kesinlikle vardı. Orta sahayı Fred'in yanına bir orta saha alınmalıydı. Fred'in yokluğunda bir orta saha alınmalıydı. Ayrıca bir de Dzeko'nun sezon sonuna kadar götüremeyeceğini en baştan beri biliyorduk. Çünkü yaşı var. Yani mevkisi gereği çok hızlı da bir olan oyuncu değil. Pivot santrofor. Ya bir santrofor daha alınmalıydı. Allah'tan Batshuayi kurtardı. Oyuna sonradan girip çok gol attı. Transferde bence muhteşemdi geçen sezon. Acun Ilıcalı da yani ben Acun Ilıcalı'nın konuşmalarını çok dinlemedim. Sen daha fazla dinledin benden. O da etkili olmuştur. O da çok büyük projelerle geliyor işte hani süperstar alacağız diyor ki bu bizim süperstar algımız zamandan zamana değişebiliyor. Benim açıkçası şu anda süperstar algım yani beklentim bir Dybala'dır. İşte Talisca süperstar değil ama iyi oyuncudur. Onun dışında Lukaku olabilir. Hani bu tarz oyuncular benim süperstar algıma giriyor. Şimdi süperstar deyip gidip Alexander Sörloth falan çekmek bence çok etik olacak bir davranış değil. Tabii Sörloth da iyi oyuncu. Ama süperstar algılarıyla geldikleri için ben biraz bekliyorum yani güzel transferler ve cidden forması alınacak. İşte yeni doğan çocukları yani çocukların, bebeklerin Fenerbahçeli olmasına teşvik edecek transferler bekliyorum.
Ali Koç da sezon öncesi bence yeni ekibi güzel gibi duruyor. Yani yine çok güven hissetmiyoruz, maalesef hissedemiyoruz ama görünüşte güzel gibi duruyor. Özellikle Mario Branco, Jose Mourinho transferinde de aynı şekilde. Acun Ilıcalı da aynı şekilde Jose Mourinho transferlerinde. Yani çok güven duyamıyoruz maalesef ama benim beklentim var, bayağı var. Transfer konusunda özellikle. Ki Jose Mourinho gibi bir adam da yani İsmail <laughs> Yüksek'le ya da stoperde işte Çağlar gibi oyuncularla oynayacağını hiç zannetmiyorum. Yani önüne bir kadro konulmuştur ve bence bu kadro üzerine Mourinho gelmiştir. Ali Koç yani yeni sezonda bence bize şampiyonluk kazandırması gerekiyor ki Aziz Yıldırım da dedi işte biz elimizden geleni yaptık. Ali Koç da bu sezon şampiyonluğu kazandıracak diye. 19 tane şampiyonluğumuz var. Artık 20 şampiyonluğu yapıp 4. yıldızı takmak istiyoruz. Her ne kadar şu an 5. yıldız muhabbetleri olsa da gerçekten 20 şampiyonluğu yapıp 4. yıldızı takmak istiyoruz. İnşallah yeni sezon formalarını da güzel yaparlar. Yani çok güzel bir sezon bizi bekler inşallah.
Peki sence bildiğiniz gibi tarihte olağanüstü bir rekor kırıldı.
Evet.
Sayın Ali Koç'la Sayın Aziz Yıldırım aynı anda canlı yayına çıktı.
Evet, canlı da izledik.
Sence satranç tabiriyle kim mat etti?
Kim mat etti? Ya satranç tabiriyle değil de 2-1 Aziz Yıldırım aldı gibi.
Peki Ali Koç'un çok eleştirildiği hal ve hareketleri, yani canlı yayın sırasında birazcık da laubaliye kaçtığını düşünenler de çok.
Kibirli bir tavrı vardı bence.
Sence bu konuda haklılar mı?
Ali Koç'un kibirli oldu.
Evet.
Bence yani haklılar. Çünkü Aziz Yıldırım bazı konuları çözmeye çalışıyor ve eskiye göre baktığınızda çok daha sakin. Hani ciddi anlamda bir sakinlik var. Yaşından da dolayı, tecrübesinden de dolayı sakin konuşma ve bir şeyleri çözmeye, Fenerbahçe'yi birleştirmeye yönelik yorumlar yaptı. Zaten seninle beraber canlı izledik. Ama Ali Koç'un tavırlarında ya özellikle bir kibir, özellikle bir alttan alttan laf sokma çabası, laf sokma değil, laf sokma çabası. Onun dışında Aziz Yıldırım soruyla, yani soru sorduğunda o soruya başka bir soruyla, alakasız bir soruyla karşılık vermesi bence laubali bir tavır. Ayrıyetten oturuş şekli olsun, işte gülmeler, yani olup olmayan gülmeler bence kibirli bir tavır vardı. Özellikle ben orada şeyde çok üzüldüm. Yorumcu vardı ya spiker. Adamın suyunu falan içtiler. Hiç konuşturmadılar.
Bu hikayede yanan Ahmet Selim Kul oldu galiba.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Yani kibirli bir tavrı vardı bence. Yanlış mıydı? Bence yanlıştı ama seçimde, kongre gününde el ele tutuşup işte Fenerbahçe selamlamalar, beste falan söylemeleri güzel görüntülerdi. Özlediğimiz görüntülerdi. Biz de yavaştan sona gelelim. Sorular bitti herhalde.
Bitti.
Yeni sezonda artık buradayız ve Fenerbahçe Ali Koç'la beraber yeni sezona daha giriyor. Transfer videolarında ve olağanüstü kongre durumlarında buradayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. F2K Store demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier FK Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum 1.85, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam. Formadayız. Formanın özelliklerine gelirsek Dry Touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. 15 iş günü içerisinde Türkiye'nin 81 iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler %100 pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve 10 sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. 2 sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de 7 iş günü içinde Türkiye'nin 81 iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier FK Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik 2 Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz. Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier FK Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alımlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.